15 Haziran Survivor 2021'de ikinci eleme adayı kim oldu? 15 Haziran Survivor 2021'de, dokunulmazlık oyununu, Poyraz kazandı ve bir eleme adayı söyleme hakkına sahip oldu. Acun Ilıcalı Ada Konseyi'nde, takımlarla sohbet edip, yarışmacıların mental ve psikolojik durumlarının ne durumda olduğundan bahsetmelerini istedi. Ardından İsmail Balaban'a, bir önceki konseyde, kendisine güreşmesi için rakip bulacağını söylediğini hatırlatarak, 3 rakip bulduğunu ve bu karşılaşmalarında ekranlara geleceğini açıkladı. Rakiplerden ikisi Survivor ekibinden olurken, diğerinin Meksika takımından olacağını söyledi. İsmail'in kazanması durumunda, bütün yarışmacılara tatlı ödülü vereceğini de açıkladı. Ardından eleme adayının belirlenmesi için Poyraz'a söz verdi. 15 Haziran Survivor 2021 Ada Konseyi'nde, Poyraz ikinci eleme adayı olarak Aleyna'yı söyledi.